Hoş geldin arkadaşım tekrardan. Şimdi artık fiilimsileri sorularla taçlandırma vakti. Gel bakalım, yine cevabın A, B, C olmasından daha önemli olan şey burada benim soruya nasıl yaklaştığım, nasıl bulmaya çalıştığım. Lütfen sen de buna odaklan. Şimdi ilk sorumuzda diyor ki bu cümleyle ilgili hangisi söylenemez? Tüm fiilimsi türlerine yer verilmiştir. Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil. Basit yapılı bir fiil. Bunu sen biliyorsun bak, basit zamanlı demiyor. Ek fiille o şeyi karıştırma. Basit yapı dediğim tek bir sözcükten oluşacak ve hiçbir şekilde yapım eki almayacak bir fiil. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması, bunu da hatırlıyorsun. Hatırlamıyorsan da birazdan hatırlayacağım. Birden fazla edat ve yapıca birleşik bir cümle. Bir tek E seçeneğini daha görmedin. Ya da bilmiyorum hani sonradan mı izledin ya da öncesinde mi izledin, neyse. Ama yapıca birleşik demek aslında bir cümlede bir yüklem ve en az bir tane de fiilimsi olması demek. Aslında yine fiilimsiyi ilgilendiriyor. Gel bakalım. Sadece içimde susmak istemeyen, bak mekmak'ı gördüğüm anda ben buna ne diyeceğim artık? Evet, burada mekmak var. O yüzden kafadan direkt isim fiil diyebilirim. Ama susmak fiili, hani yine 3'te 3 kuralına bakalım. Susma eyleminin adı, bir de mekmak isim fiil. Susmak istemeyen bir ses. Nasıl ses? Burada dikkat et bak. Nasıl ses? Susmak istemeyen bir ses. Buradaki istemeyen en an sıfat fiil. Cümlede zaten sıfat görevinde, bir de istemek fiili. O yüzden ben buna ne diyeceğim? Sıfat fiil. Peki bir ses olduğu için yazıyorum. Dikkat et, olduğu. Aslında buradaki olduğu bilgisi için. Buradaki adlaşmış sıfat fiil. Şimdi öğrenciye bazen diyorum olduğu bilgisi, hocam ne alaka? Ama adlaşmış sıfat var burada, sıfat fiil. Çünkü önünde olduğu derken aslında olduğu bilgisi, olduğu sebebi neyse. Olmak fiili dıktik sıfat fiil eki almış ve cümlede adlaşmış sıfat olduğu için adlaşmış sıfat fiil diyorum. Peki zarf fiil var mı burada? Ben bulamadım. O yüzden aslında cevap bu ama dursun, emin olalım. Basit yapılı bir fiil. Yazıyorum derken yazmak fiili. Şimdiki zaman kip eki yani çekim eki. Da şahıs eki, o da çekim eki. Bir fiil çekim eki almamış ve yapım eki almamış ve tek bir sözcükten oluşuyorsa o yüzden o zaman buna ben ne diyeceğim? Evet, basit yapılı bir fiil kullanılmış. Tamlayanı düşmüş bir isim tamlaması. Bakalım. Sadece içimde diyor. Benim içim demek değil mi bu aslında? Benim içim belirtili isim tamlaması, öyle değil mi? Benim düştüğü için evet tamlayanı düşmüş isim tamlaması var.
Birden fazla edat hem sadece edadı hatırla edatı hem de için değil mi? Edat görevindedir. O yüzden birden fazla edat var. Yapıcı birleşikte dedim ki bir yüklem, sadece bir yüklem olacak ama en az bir fiilimsi. Zaten ben 3 tane fiilimsi buldum. Yüklemde bir tane, o zaman yapıcı birleşik bir cümle. Ama ne dedim? Tüm fiilimsi türleri yok burada. İsim fiil var, sıfat fiil var ama zarf fiil yok. Bu yüzden cevabım Adana. Peki devam edelim. Diyor ki yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde farklı türde bir fiilimsi? Yani mesela birinde isim fiil, diğerlerinde zarf fiil. Birinde sıfat fiil, diğerlerinde isim fiil olabilir. Bakalım. Yazarın bu tek kitabı insanların aşk anlayışını sorgulattı bana. Şimdi bak, yazar bu tek kitabı zaten baktığında yazmaktan yazar var ama hani bu yazar kalem demiyor ya da yazar kasa, nasıl kasa, yazar kasadaki o, bu o değil. Buradaki yazar bir meslek adı, o yüzden fiilimsiyle ilgisi yok. Zaten fiille ilgisi olmayan anlayış ve sorgulattı. Bakıyorum anlamak fiili. Anlamak fiilinin adı mı olmuş eyleminin? Evet. Bir de ış iş ekini almış. İsim fiil var mı burada? Var. Sorgulattı derken sorgulattı. Bak ben sorgulattım, sen sorgulattın, o sorgulattı. Çekimleyebiliyorsan bu bir fiildir. Hatta sorgulatmak t, görülen geçmiş zaman kip eki almış. O yüzden burada sadece isim fiil var. Devam. Bu kitapta anlatılan kesinlikle aşk değildi bana göre. Bak bu kitapta anlatılan aslında burada anlatılan şey demek istemiyor mu? Evet. O yüzden anlatmak fiili ismi belirtip aslında niteleyip kendi içinde gösterdiği için adlaşmış sıfat. Bir de en an sıfat fiil ekini almış. Adlaşmış sıfat fiil oldu arkadaşım. Buna da dikkat et. Peki. Takıntılı bir ilişki. Zaten cevap bundan sonra belli olacak. Ya isim fiille devam edecek ya sıfat fiil. Takıntılı bir ilişki. Herkesin bir kişinin tahakkümü altında psikolojik ve fiziksel şiddet gördüğü bir roman. Bak nasıl roman? Gördün mü burada romanı? Roman isim, nasıl roman? Gördüğü roman ya da hangi roman? O yüzden bu bir kere sıfat görevinde. Peki görmek fiili mi? Evet. Bir de dık dik ekini almış mı? 3'te 3 kuralı. O yüzden burada da bir sıfat fiil var diyorum. Zaten cevabın Adana olduğu çıktı ama diğerlerini de bulalım. Kimsenin doğruyu yanlışı ayırt edemediği bir durum. Bak yine aynı mantık. Nasıl durum? Durum isim. Nasıl durum? Ayırt edememek. Etmek fiili. Zaten dık dik ekini almış. Bir de cümlede sıfat görevinde. O yüzden sıfat fiil. Yazıldığı zaman, bak nasıl zaman yazıldığı, yine yazılmak fiili, dık dik eki sıfat görevinde sıfat fiil. Ne kadar değersiz görüldüğünü ve kadınların da çok histerik olduğunu, bak görüldüğü bilgisini düşündürdü.
Histerik olduğu bilgisini düşündürdü. Yani burada iki tane adlaşmış sıfat fiil var. Bak özellikle adlaşmış sıfat fiilleri gösteriyorum sana. Burada görüldüğünü, olduğunu genelde öğrenci zarf fiil olarak alıyor. Dığında, diğinde gibi. Bir kere dığında, diğinde eki yok. Dığı, di var burada. Dık, dik ekinin aslında değişmiş hali. Ve dediğim gibi burada görüldüğünü bir kere görevden gitsen bunun zarf fiil olamayacağını zaten görürsün. Burada aslında bir sıfat nitelediği sözcüğü içine almış ve adlaşmış sıfat görevinde. Bir de fiille alakası olduğu için adlaşmış sıfat fiil diyorum. Hepsinde sıfat fiil var ama A seçeneğinde isim fiil olduğu için yani birinci cümlede cevap A. Devam edelim. Diyor ki hangisi yanlıştır? Birden fazla adlaşmış sıfat fiil güzel. Zarf fiil tamam. Belirtili isim tamlamasının tamlanığını hemen somutlaştır. Tamlayan, tamlanan. Bak bu tamlayan, bu tamlanan ama tamlananı ne diyor? İsim fiilimsi olacak. Peki bakalım doğru mu? İsim fiil kullanılmış, fiilimsi yüklem görevinde kullanılmış. Şimdi bazen diyorlar ki fiilimsi yüklem olmaz. Halt etmişsin sen. Ek fiilin ilk görevi neydi? İsim soylu sözcüklere gelip onu yüklem yapar. Fiilimsi de isim soylu bir sözcük, öyle değil mi? Arkadaşlar fiilimsi çatır çatır yüklem olur. O yüzden sakın ha hani işte yüklemi çıkardıktan sonra fiille alakalı her şey fiilimsidir mantığına düşmeyin. Bu çok yerde çıkıyor karşıma. Böyle bir şey yok. Fiilimsi yüklemde olabilir. Peki emin olun çok çok pratik bir nokta. Öyle söylenilen bir şey olsaydı burada ben de söylerdim bunu. O yüzden yok, bu sadece sizi aslında yanlışa sürükler. Peki cevap vermem gerektiğine, cevap vermem derken bak vermem demiyor. Cevap verme, benim cevap vermem. O yüzden MMA burada isim fiil eki mi? Evet. Ve burada isim fiil var. Şuna bak, buradaki M'yi ben cevap vermem, sen cevap vermezsin, o cevap vermez. Hocam diyor bu çekimleniyor. İyi de buradaki cevap vermek değil ki. Benim cevap vermem, senin vermen. Benim, senin bunlar neydi? İyelik değil mi? O zaman buradaki M şahıs eki değil aslında iyelik eki. İyelik eki de isim soylu sözcüklere geliyor, unutma. Bak hangi bilgiyi aslında ne için kullanıyorsun? O yüzden Türkçe'de bir bilgi eğer iyelik ekini sadece iyelik sorulduğunda kullanma. Bak o bilgin bunun zaten fiil olmaması gerektiğini sana söylüyor, öyle değil mi? Fiil soylu sözcükler iyelik eki almaz çünkü. O yüzden isim fiil var. Zaten cevap Denizli gitti. Devam. Cevap vermem gerektiğine inandığım birileri bak. Cevap vermem gerektiği bilgisine inanmak değil mi? Aslında gerektiği bilgisi diyor. Adlaşmış sıfat fiili gördün mü? Gerekmek, dık dik. Bir tane adlaşmış sıfat fiil buldum ama birden fazla diyor.
İnandığım birileri, nasıl birileri inandığım. Burada isim olduğu için buradaki adlaşmış sıfat değil, sıfat fiil değil, sadece sıfat fiil. Nasıl biri, inandığım biri, inanmak dık dik eki. Seslendim yıllarca. Dilim tutuldu karşımda kimsenin olmadığını fark edince. Bak, olmadığı bilgisini fark edince yine öyle değil mi? Olmadığı bilgisini. O yüzden burada da bir sıfat fiil var mı? Adlaşmış sıfat fiil. Evet. İkinci adlaşmış sıfat fiilimi de bulduğum için A gitti. Zarf fiil diyor. Ne zaman dilim tutuldu? Fark edince. Edinceyi gördün mü? Etmek fiili ınca ince eki almış. Edince burada zarf fiildir arkadaşım. Çünkü ne zaman dilim tutuldu, ne zaman sorusunu fiile sorduğumda aldığım cevap zarftır. Bir de etmek fiiliyle alakalı. Bir de ınca ince eki almış. Valla cillop gibi zarf fiili gördüm. Peki belirtili isim tamlamasının tamlananı diyor. Peki bir şey diyeceğim. Kimsenin olmadığını, kimsenin olmadığı derken aslında kimsenin, bakın tamlayan eki, olmadığını, kimsenin olmadığı aslında öyle değil mi? Şimdi burada adlaşmış sıfat fiil olduğu için adlaşmış sıfat fiiller isimdir aslında. Zaten adı üstünde adlaşıyor. O yüzden bakın tamlayan da tamlanan da var ve tamlanan adlaşmış sıfat fiil olduğu için zaten ne diyor? Tamlananı fiilimsidir. Bu da doğru, bu da gitti. Ama diyor ki fiilimsi yüklem görevinde. Bakalım cevap vermem gerektiğine inandığım birilerine seslendim yıllarca. Bir kere seslendim, yüklem. Dilim tutuldu karşımda kimsenin olmadığını fark edince. Devrik cümle olunca şaşırıyorsan kurallıya çevir. Karşımda kimsenin olmadığını fark edince dilim tutuldu. Dilim tutuldu bir deyim. Burada birleşik yapılı bir fiil var, gördün mü? Deyim var burada, yüklem. Peki bakıyorum ikisi de ben seslendim, sen seslendin, o seslendi. Çekimli fiil. Benim dilim tutuldu, senin dilin, daha doğrusu şöyle. Dilim tutuldu, dili tutuldu, dili tutuldu, dilin tutuldu şeklinde. Yani demem o ki burada da bir deyim var ve dili geçmiş zaman kip ekiyle çekimlenmiş. O yüzden buradaki yüklemler fiilimsi görevinde. Yani fiilimsiler yüklem değil, bayağı yüklemler fiildir burada. O yüzden E seçeneği yanlıştır arkadaşım. Hadi bakalım son soruyla devam ediyorum. Hangisi yanlıştır diyor. Birinci cümlede birden fazla sıfat fiil. Bakalım. Anadolu'daki Frig kültürünün Balkan kökenli olduğu varsayımı. Bak nasıl varsayım? Olduğu varsayım. Olmak dık dik. Gördün mü sıfat fiili? Evet. Varsayımı ile 1200'lerdeki deniz kavimleri sorunsalına katkı sağlayabilecek ilginç mezarlık. Nasıl mezarlık? Katkı sağlayabilmek, ecek acak. Bakın burada da bir sıfat fiil. O yüzden A seçeneği gitti.
İkinci cümlede sıfat fiil ve zarf fiil. Bakalım. Beşiktaş metro alanında dar bir alanda ortaya çıkan bu yoğunluk. Nasıl yoğunluk? Dikkat et. Çıkan derken sıfat fiil. Peki gerçekte tepelere ve vadi gerisine kadar uzanıp geniş alanı kapsıyordu. Nasıl kapsıyordu? Bak kapsamak fiil. Nasıl sorusunu fiile sorduğum için uzanıp burada zarf görevinde. Bir de uzanmak fiili ıp ip eki almış zarf fiil. O yüzden hem sıfat hem zarf fiili gördün mü? Evet. Üçüncü cümlede hem isim fiil hem sıfat fiil diyor. Bakalım. Araştırmalar. Evet, araştırma eyleminin adı mı olmuş? Evet, isim fiil var. Araştırmalar durdurulmaz ve bu sorunları aydınlatabilmek için çalışma alanı genişletilebilirse önemli buluntularla karşılaşabiliriz. Şimdi bir de aydınlatabilmek derken isim fiil var. Şimdi burada bunu özellikle yazdım. Durdurulmazı öğrenci diyor ki aa durdurulmak, mezmaz sıfat fiil, tamam diyor, C'yi de buldum. İyi de buradaki durdurulmazsa, buradaki aslında durdurulursa geniş zamanın şartıyla çekimlenmiş aslında birleşik zamanlı bir fiil var. Ek fiil var burada, öyle değil mi? Buradaki fiil, çünkü araştırmalar durdurulmazsa, araştırmalar ya da çalışma alanı genişletilebilirse diyor. Burada durdurulmaz araştırma ya da durdurulmaz araç demiyor ki. O yüzden buradaki sıfat fiil değil, bak dikkat et, durdurulmaz burada nedir arkadaşım? Fiildir, çekimli fiildir. Buna lütfen dikkat et. Gerçekten çok düşürücü bir sorudur. Ben yazdım diye demiyorum. O yüzden cevap C. Evet, isim fiil var ama bu cümlede sıfat fiil yok. Devam. Dördüncü cümlede adlaşmış sıfat fiil diyor. Kazılan tabakalar. Nasıl tabaka? Kazılan. Kazılan burada sıfat fiil. Benden adlaşmış sıfat fiil istiyor. Halen deniz seviyesinin altına inilmediği, hemen artık bunu görmüşsündür. İnilmediği bilgisi gözükmektedir. Nasıl bilgi? İnilmediği, dık dik sıfat fiil eki. Bir de inmek, inilmek. O yüzden evet, sıfat fiil var mı? Var. D de gitti. E'ye bakalım. Beşinci cümlede isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Bakalım. Biraz artık kalemimin rengini zahmet olacak <laughs> ama ben bir değiştireyim. Daha alt tabakalarda da yeni kapıdaki gibi yerleşim izlerinin devam edip etmediği, bak devam edip zarf fiil. Etmediğinin araştırması, etmediği bilgisi, yine bu da olmuyor mu? Etmediği bilgisinin. O zaman buradaki de sıfat fiil, hatta adlaşmış sıfat fiil değil mi? Evet. Bir de etmediğinin araştırılması derken araştırılma eyleminin adı olduğu için isim fiil değil mi? Evet. E seçeneği de gitti. Ama dediğim gibi C seçeneğine ulaşamadığım için yanlıştır.
Şimdi diyeceksin ki hocam ama sen son cümlede zarf fiil, isim fiil ve adlaşmış sıfat fiil buldun. Ama burada sıfat fiil diyor dediğinde, sıfat fiil dediğinde hem sıfat fiili hem adlaşmış sıfat fiili kabul edebilirsin. Ama adlaşmış sıfat fiil dediğinde sıfat fiili kabul edemezsin. Bunu bil. O yüzden burada ha sıfat fiil ha adlaşmış sıfat fiil fark etmez. Ama mesela diyor ya dördüncü cümlede adlaşmış sıfat. Bak dördüncü cümlede sıfat fiil buldum ama bunu adlaşmış sıfat fiil kabul edemem. Bu aradaki ayrım da önemli. Bitti. <laughs> Fiilimsi bu kadar. İşin mantığını umarım anlatabilmişimdir. Ek bazlı gitme ne olur. 3'te 3 kuralı hayat kurtarır. Önce bir fiille ilgili mi değil mi ona bak. Sonra görevine bak. Çünkü bunlar isim soylu sözcüktür fiilimsiler. İsim, sıfat ya da zarf görevinde kullanılıp kullanılmadığına bak. Son olarak da eklerden zaten biri varsa bu artık bir fiilimsidir. Bol soru çözmeni tavsiye ediyorum. Hatta rica ediyorum. Çöz. <laughs> Bence çöz. Yapamadığın olursa ben hep buradayım. Ne zaman istersen sorabilirsin arkadaşım. Bir sonraki konumuz fiilde çatı. O zamana kadar esen kal, şen kal, hoşça kal. Görüşürüz.